İki soru çözeceğiz. Kenarortay teoremi ile ilgili aslında çok da bilindik olmayan bir teoremden bahsetmek istiyorum bugün. ABC üçgeni var. BD ve C kenarortay 2, 3 ve 4 uzunluklarını bize vermiş. Diyor ki BC x'in uzunluğunu bulun. Şimdi ben bunun bir ağırlık merkezi olduğunu biliyorum G noktasının. Hemen çizgimizi çektiğimiz zaman 2'ye 1 oranında beni böleceği için şuranın uzunluğu hemen 2 diyoruz. Burası 2 ise burası 4 oluyor. Burası 3 ise burası 6 oluyor. 2'ye 1 oranına bölmesinden dolayı. Şimdi şuraya odaklanalım. Şöyle bir eşitliğimiz var değil mi? Şimdi şu BGC üçgenini şuraya resmetmek istiyorum tekrardan. Ve burada bir kenar ortay olduğunu görüyoruz. Aslında şurası 2, burası 6, burası 4. Şimdi biz BC uzuna getirip A diyelim. Zaten benden, pardon X diyelim ki benden zaten X'i soruyor. Şimdi şunu yapıyoruz. Bu tip sorularda 4'ün karesi artı 6'nın karesi, 4'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir. X kare bölü 2 artı 2a kare, yani şu 2 çarpı 2'nin karesi dediğimiz ifade gelecektir diyoruz. 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36 eşittir. X kare bölü 2 artı 8 dediğimiz ifade oldu. 8'i buraya gönderdik. Toplarsak burayı ne yapar? Evet 44 yapar. 88 oldu. X kare eşittir 88. X nedir buradan? Kök 88'dir diyoruz ve cevabımız B şıkkı oluyordur. Yine geldik mesela bu tip bir soru çok benzer. Hemen şunu yapıyoruz. Şunu aşağı indirirsem bu bir kenar ortay değil midir? Evet, bu bir kenar ortaydır değil mi? Bunu biliyoruz. Yani şu kenarımı ne yapar? Benim iki eş parçaya böler. Aynı zamanda şuradan şunu da uzatırsam. Şimdi burası 8 olduğu için burası da ne olacaktır? Hemen 4 olacaktır. Bunu da söyleyebiliriz. Ardından ne yapalım? Şunu uzattığım zaman da buranın 2 olduğunu hemen anlayabilirim ve şurayı, şu sorumuzun silersek eğer anlatacağım. Muhteşem üçlüden dolayı şurası 6 ise burası da 6 yapar mı hocam? Yapar. Şimdi dikkat etmenizi istediğim bir şey var ki o da hemen şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Hemen hatta bunu da resmedebilirim şuraya. AGC üçgeni. AGC üçgenini resmedelim. Şimdi AG uzunluğumuz x'miş, GC uzunluğumuz 8'miş. Şuradan bir kenarortay gelmiş. 2, kenarortayın 3 parçası 2 ve beni 6 6 diye bölmüş. Hemen ne yapıyoruz? Kenarların kareleri. Yani x kare artı 8'in karesi eşittir. Bunun AC uzunluğunun 12'nin karesi bölü 2 artı kenarortayın 2 katının karesinin 2 katı deyip şöyle yazacağız. X kare artı 64 144 bölü 2'den 70 144 bölü 2'den 72 8 buradan geldi. 80 burası oldu. X kare eşittir 16'ymış diyoruz. X buradan ne geliyor? 4 geliyor diyebiliriz.